Çok sıcak. Çok sıcak, ne çalışıyorsa fayda etmiyor şu anda. Oradan bir şey çalışıyor, buradan bir şey çalışıyor. İnci. Bunun adı İnci'ydi bu arada, bilmiyorum söyledim mi? Ay, ne bileyim, tropikal hava bir şey ya. Ay, cehennemin dibine hoş geldiniz arkadaşlar. Yanıyoruz. Vallahi gece gece duramadım. Canım kurabiye istedi. Çok da böyle kurabiyeci bir insan değilim ama niye istedi bilmiyorum. Antep fıstıklı kurabiye istedi. Hayatında kaç kere Antep fıstıklı kurabiye yedin diye sor. Hatırlamıyorum. Gerçi biz İtalyanların kanında var biliyor musun? Böyle İtalyanlığın şeyinden gelen böyle. Anlatamayacağım şimdi, aynı dili konuşamıyoruz. Ne yapsam? Hatırlamıyorum. Niye canım böyle bir şey çekti bilmiyorum. Kalktım. Bütün malzemeleri bir araya getirdim. En sağlıklılarını seçtim yine. Kendimi iyi besleyeceğim. Malzemelerimiz elli gram Antep fıstığı içi var. Antep fıstığı içini ben blenderdan blenderdan geçirdim. Böyle oldular. Sen de bir açılır mısın? Sinirlerimi bozma. Tamam, kesmeden söylüyorum malzemeleri. elli gram Antep fıstığı içi var. Bırt. Blenderdan geçirdim. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Ben bir su bardağından bakayım iki parmak. İki parmak az koydum. Çünkü chocolate chip koyacağım içine. Chocolate chiplerini bu küçük küçük çikolatalar. Ay şapırtım şapırtım gelmesin size. Küçük çikolatalar işte bu kurabiyelerin içine falan koyulan cookie'lerin içine. Ondan var. İstediğiniz kadar onun ölçüsü. Canınız ne kadar istiyorsa, istiyorsa koyun. Bir a, yemek kaşığı kabartma tozumuz var. Glutensiz seçtim. Öyle bir fırsatınız varsa siz de glutensiz seçin. iki yemek kaşığı a, a, neydi bunun adı? İrmik diyesim geliyor. Neydi bunun adı? Dur. Google amcaya soracağım. Bunun Türkçesi ne? Hadi çevir. Ha. Nişasta. Yıllarca İngilizce öğrenci, <laughs> öğreneceğim diye kıçımı yırttım burada. Şimdi bunların Türkçelerini unutuyorum. Ee, nişasta, mış, mısır, mısır nişastası, buğday nişastası. Ne nişastanız varsa. Bunun burada glutensiz seçeneği vardı. Ay çok sıcak, böyle kollarımı falan kapatmak istemiyorum şu an. Böyle leylek gibi gezeceğim burada. Ee, benim glutensiz alma seçeneğim vardı. <laughs> O ne demek bilmiyorum. Glutensiz alma şansım vardı. O da doğru değil. E, glutensiz nişasta vardı işte, aldım. Aa, varsa siz de alın, sinirimi bozmayın. Bir tane yumurta.
Hindistan cevizi yağı. Ay bu ne kadardı? Ha, yüz elli gram. Hindistan cevizimiz, cevizimiz var. Bizim hep Hindistan cevizlerimiz var. Dedemin tarlaları var. Biz Hindistanlıyız. Cevizlerimiz var. yüz elli mililitre. Ml. Ml. Küçük kurbağa, küçük kurbağa kuyruğu nerede? Dur şurada sinirli zaten üstüm başımı kırış kırış ediyorsunuz. Bütün malzemeleri koyduktan sonra da estağfurullah unumuz vardı. Ben unumuzu vallahi onunla her şeyi değiştirdim. İnşallah kurabiye olacak bu. Ee, badem unu. Alabildiği kadar. Çok heyecanlıyım. Ne koyalım ilk önce? Hangisinden başlasak? İlk önce en sevdiğimi koyayım. Antep fıstıkları hop. İnsafsız. O tabağın dibinde azıcık kalırdı da bir sıyıraydım. Bir bardaktan iki parmak az pudra şekeri. Bir yemek kaşığı kabartma tozu. Arkadaşlar bütün kuruları attım. Sıvılar dışarıda. Aynen. Bir yandan da inceliyorum doğru mu söyledim diye. Vallahi attım. Aha böyle. Oradan göremiyorsunuzdur ama hoşoru hoşoru karıştırıyorum. Chocolate chipler. Oh ne güzel dökülüyor diye. Bir de yumurta kıralım. Ben onu böyle oraya buraya vurup kırmayı sevmiyorum. Bu Hindistan cevizi yağı da artık geri kalanı içeride erisin. Bunun nazıyla uğraşamayacağım. Bulaşıklar da. Sırtımı da yaslayayım artık, ne de olsa tanışır, görüşür olduk. Yabancı değiliz burada, biz bize bir şeyler yapıyoruz. O yüzden belim ağrıyor burada bunları karıştırırken. İki, iki kıçımıza dayamayak mı? Arkadaşlar. <laughs> Sinirim bozuyor öyle arkadaşlar. Sanki böyle top pop şey vardı biz küçükken, top pop müzik şeyi, müzik programları. Neydi o sarı kız? Vardı ya civciv, civciv sesli kız. Ha Ece Erken. Ha. O sunuyordu galiba. Duruyor mu hala?
Ay duruyorsa duruyor, bana mı duruyor? İkinci kaşık un da kıvamı biraz daha güzel oturdu. Bunu canı bir kaşık daha istiyor, ben anladım. Bir sıcak. Cehennemin dibi. Dayanamayacağım. Bugüne kadar yapmış olduğum en güzel şey olabilir. Bak o kadar iddialıyım. Ben bunu nasıl bekleyeceğim pişmesini? Ben yiyeyim bence böyle çiğ çiğ. Silikon fışfırtılar. Silikon fırın matı. Şimdi bakalım. Süper. Şunları yumrum yumrum yapayım böyle yumru yumru. Allah'ım çok güzel ya. Hadi göster bakayım teyzelere nasıl yuvarlanıyorsun. Seni Antepli kurabiye seni. Elim mi yamuldu? Niye yuvarlak olmuyor bunlar? Bunları yoğuşlarken şey yapmayı unutmayın tabi. Fırınınızı önceden ısıtmayı. yüz seksen derece Türkiye ölçüsü. Amerika'daki cinconlar yüz seksen kaça denk geliyor? üç yüz elli dört. Galiba üç yüz elli dört. üç yüz elli dört, üç yüz elli beş yapın. Aa, çok çabuk pişecektir. Başında bekleyin. Çekin bir sandalye fırının başına. Oturun. Işığını da yakın o fırının içine. Bakarak olun. Telefon almayın yanınıza. Ellerimi yıkamıştım yemek yapmadan önce. Şimdi fırına götürüyorum. Benimki yaklaşık on on beş dakika sürecek. Geliyorum. Mermer yemin ederim. Mezar taşı. Hayalimde zenci gırtlağım var da buradan <laughs> çıkan keçi sesi. Arkadaşlar pişti bunlar, pişerken buraları yıkadım, yudum. Ocağı cifledim. Banyoyu lifledim, didikledim, ettim, dik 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 dik. Geldim. Oldu. <laughs> Sınanıyorum. Ay, tükürdüm üstüne, hepsini ben yiyeyim bari, ağzımda pırıl diye bütün tüpürük, tüpürükler çıkınca bana kaldı bunlar. Aynen. E, aynen. Kendi kendime düşünüp cevap verdim <laughs> aynen diye. Ee, yirmi dakika, ben yirmi dakika beklettim. Üstü böyle çukur cuma diyesim geldi. Üstü böyle çatır çutur patlayıp çatladığı zaman öyle. Ay bir şey diyeceğim, bunu uzaktan oradan o sabit kamerayla da bu ne be? Dur şunu elime alayım. <laughs> Elime alayım dur.
Çok güzel oldu, çok. Yapın mutlaka. Yaptıktan sonra yorum da yapın. Şöyle oldu, böyle oldu, becerebildim, beceremedim, menü menü menü. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.